Amblemi çekme, beni çek, beni. Beni çek, beni. SMX Susuz motorumuzun ambalajı değişti. Sadece ambalaj mı değişti? Hayır, tabii ki de. İçeriği de değişti. Üstün performansıyla, müthiş parlatmasıyla ve uzun süre korumasıyla hizmetinizde. Motoru çek. Dizel, benzin, hibritli bütün araçlarda gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Basit, pratik, kolay. Elektrik, elektronik aksamına asla zarar vermez. Kutup başlarında oksitlenme yapmaz ve müthiş bir parlaklık sağlar. Sıkıp silmeniz yeterli. Ve sonuç.